Amanos Dağları'ndaki o meşhur off-road etkinliğine şöyle bir hızlıca göz atalım. Bu etkinlik aslında Gaziantep, İslahiye'nin yayla turizmi için ne kadar iddialı olduğunu gösteren, hani derler ya, bir nevi başlangıç vuruşuydu. Birincisi, olayın kendisi tam bir görsel şölendi. Şöyle bir hayal edin, 1500 metre yükseklikteki Huzurlu Yaylası'ndasınız ve tam 500 motokrosçuyla ATV sürücüsü sonbaharın o sarı, kahverengi renkleri arasında adrenalin dolu bir tur atıyor. Manzara müthiş. İkincisi, bu olay sadece bir günlük bir eğlenceden çok daha fazlası. Aslında çok büyük bir planın ilk adımı. Kaymakam Mehmet Soylu'nun açıklaması çok net. Amaç, Huzurlu Yaylası'nı Türkiye'nin en büyük yayla turizm noktalarından biri yapmak. Bakın, bu ilk etkinlikte 500 kişi vardı ama 2026 için hedeflenen rakam ne biliyor musunuz? Tam 35 bin doğa ve motor tutkunu. Gerçekten büyük bir hedef. Ama tabii bu kadar adrenalinin olduğu yerde risk de kaçınılmaz. Son olarak bu risk faktörü kendini acı bir şekilde gösterdi. Ahmet Kaya isminde bir sürücü, ATV'siyle virajı alamayınca tam 50 metrelik bir uçurumdan aşağı yuvarlandı. Neyse ki ağaçlara takılarak durmuş ve kurtarılmış. Ama bu olay işin ne kadar heyecanlı olduğu kadar tehlikeli de olabileceğini hepimize hatırlattı. Yani özetle bu etkinlik hem bölgenin turizm vizyonunu ortaya koyan iddialı bir başlangıç oldu, hem de doğa sporlarının heyecan ve tehlike arasındaki o ince çizgide yürüdüğünü bir kez daha kanıtladı.
Ülkemizin cennet noktalarından Huzurlu Yaylası'ndayız. Yaylamız bu yıl önümüzdeki yıllarda planlanmak üzere doğa severleri ağırlamaya devam ediyor. Hem Gaziantep'in hem bölgemizin hem de ülkemizin en büyük turizm noktalarından birisi olacak. Bugün de hem doğa tutkunlarını hem de motor sporları tutkunlarını yaylamızda ağırlıyoruz. Hem rutin rotalarda hem de akrobasi rotalarında motor severler, doğa severler çok mutlu bir gün geçiriyor. Tüm bu organizasyonda belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum baştan beri verdiği desteklerden dolayı. Evet, bir organizasyon şeklinde şu anda 500'e yakın motor sever ve doğa sever yaylamızda. Şu anda bulunduğumuz alanda da 200'e yakın motorumuz var. 26 yılı için inşallah 35 bin doğa severi yaylamızda misafir etme gibi bir hedefimiz var.
Amanoslar tam yok ve iklimiyle, 350 çeşite yakın bitki örtüsüyle, endemik bitkisiyle bir doğa harikası. Bulunduğumuz bölge Huzurlu Yaylası'nın Ufacık ve Karagöz yaylaları. İnşallah burada hem ülkemizin huzur ve barışı sağlayacağı bir ortamları hep beraber bu bölgede yaşayacağız diyoruz. Bu etkinliklerimiz devam edecek.